Muhterem Efendim, Tenkitlerinize buna ikaz demek daha doğru olur. Teşekkür ederim. Yazılara başlık koymamak asırları aşan bir doğu geleneğinin yarı şuurlu mirası. Okuyucuya bir keşfin zevkini tattırmak, gerçek dostlara, yani layık olanlara seslenmek, bezirganları mabede, başka bir tabirle avamı Fildişi Kule'me sokmamak arzusu. Doğu, irfanı hisarlarla kuşatır. Emanetleri ehline tevdi etmek imanın şiarıdır. Bu duyguda gururla tevazu, edeple istiğna kucak kucağıdır. Bir kamus-ı okyanusta kelime bulmak, denizden inci çıkarmak gibi güç bir iş. Doğu böyle de Batı başka mı? Marx, Kapital'in ön sözünde düşüncenin doruklarına ancak patikalardan tırmanılır der. İlme şehrahlardan gidilmez. Bu müdafaanamem. Hakikatte her yazım havuzdan havuza boşaltılır. Frenkler dekontasyon diyorlar buna. Önce jurnale geçiririm düşüncelerimi. Sonra bazen bir, iki yıl geçer aradan. Yeni delillerle, yeni görüşlerle destekler, genişletirim. Nihayet yeniden düzeltir, süzer ve Efendimiz'e takdim ederim. Her yazı adı ile doğar, insanlar gibi. Bu itibarla bundan sonra onları adlarını alınlarına damgalayarak uçuracağım Fildişi Kule'den. Şimdi kitabımı hazırlamakla meşgulüm. Her kelimeyi mecnunane bir titizlikle tartıyor, tadıyor, ölçüyorum. Kitap henüz doğmadığı için ismi de doğmadı. Yalnızlar Burcu. O zaman birinci bölümün de başlığı olur bu. İbn Haldun, Machiavel, Dante, Camões, Hobbes, Vico, Buckle ve Milton. İkinci bölüm Babil veya kelimelerin jungle'ında. Yalan, ideoloji, mit, sağ sol, ilerici, gerici, insan ve kozmos, bunalım, abes. Üçüncü bölüm Fildişi Kule'den veya Ateş Böcekleri. Yeni kitabınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Bir ricam da geçen ay yolladığım yazının yayımlanmamasıdır. Müsveddeyi tüylerim ürpererek okudum. Tekrar havuza. on beş Mart'a kadar daha az kusurlu bir yazı ellerinizi öpecektir. Sevgilerimin kabulünü dilerim efendim.